Uyku, Allahu Teala'nın uzun bir günün ardından rahatlaması için insana vermiş olduğu büyük bir nimet. Uyku, insan hayatında çok önemli bir yere sahiptir. İnsan ömrünün yaklaşık 1/4'ünü uyuyarak geçirmektedir. Uyku ne kadar kontrol altına alınabilirse insan ömrü de o nispette değerlenmiş olur. Allah gündüzü geçinmemiz için, yani çalışıp çabalamak için, geceyi de uyumamız ve dinlenmemiz için yaratmıştır. Bilindiği gibi Kur'an-ı Kerim teori kitabıdır. Pratiği ise Peygamber Efendimiz yani sünnetlerdir. Kur'an'ın hakikatlerini bizzat yaşayarak ümmetine ders vermiştir. Uyuma konusunda da uyumanın şekli ve zamanı konusunda bizlere tavsiyelerde bulunmuştur. Allahu Teala şöyle buyurur. Onun alametlerinden biri de gece ve gündüzdeki uykunuz ve onun verdiği rızkı aramanızdır. Şüphesiz ki bunda dinleyip anlamak isteyenler için mesajlar vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yatağına gittiği vakit sağ yanı üstüne yatardı. Sonra şöyle derdi. Allah'ım, nefsini sana teslim ettim. Yüzümü sana yönelttim. İşlerimi sana havale ettim. Sırtımı sana dayadım. Ümit bağladığım da korktuğum da sensin. Senden kaçılıp sığınılacak veya elinden kurtaracak biri varsa yine sensin. İndirdiğin kitaba ve gönderdiğin peygambere iman ettim. Sağ yana doğru uyumak hem sağlık açısından hem bedenin rahatlaması için en doğru yatış şeklidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizi yüzüstü yatmaktan men etmiş ve bu yatış şeklinin cehennem ehlinin yatış şekli olduğunu haber vermiştir. Allah azze ve celle bu uyku şeklini sevmez. Resulullah aleyhisselam karının üstüne yatmış bir adam gördü ve şöyle dedi. Bu Allah'ın sevmediği bir yatış şeklidir. Bir sahabe şöyle demiştir. Ben karımın üstüne uzanmış haldeyken Resulullah aleyhisselam bana uğradı. Ayağıyla beni dürttü ve "Ey Cüneydip, şüphesiz bu ateş ehlinin yatmasıdır" dedi. Uyuyan kişi uykuya daldıktan sonra yüzüstü dönerse bunda bir sıkıntı yoktur. Aynı şekilde hasta veya sakat olan kişi bu şekilde yatmaya ihtiyaç duyuyorsa bunda da bir problem yoktur. Şüphesiz Resulullah aleyhisselam bizi, bizim için faydası olan bir şeyi bize yasaklamaz. Tıbbi araştırmalar ortaya koyuyor ki yüzüstü uyumanın ciğerlere ve solunum sistemine pek çok zararları mevcuttur. Bu nedenle sağlıklı bir uyku uyumak isteyen kişilerin Resulullah Aleyhisselam'ın bize bildirdiği şekilde uyuması gerekmektedir. Uykuya gitmeden önce abdest alıp tertemiz uyumak gerekir. Yatağına abdestli ve tertemiz şekilde giren, uyku bastırana kadar Allah'ı zikreden ve gecenin bir kısmında Allah'tan dünya ve ahirette hayrı isteyen kişilere Allah dilediklerini verir. Resulullah Aleyhisselam kişinin tek başına uyuması konusunda da uyarmıştır. Kişinin tek başına yatağa girmesini, tek başına evde kalmasını ve tek başına yolculuk yapmasını yasakladı. Aynı şekilde kadının da, cünüp kimsenin de abdest almadan uyuması hoş karşılanmamıştır. Hazreti Ömer Efendimiz'e sordu. Bizden biri cünüp olduktan sonra uyuyabilir mi? Resulullah dedi ki, evet, abdest aldıktan sonra. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eşlerinden birine yaklaştığı zaman önce avret yerini temizler, sonra gusleder, sonra uyurdu. Gusletmeyi gecenin sonuna ertelemekte de Bir beis yoktur. Fakat en güzeli Resulullah Aleyhisselam'ın yaptığı gibi uyumadan önce abdest almaktır. Abdestsiz veya gusülsüz olarak uyumak mekruhtur. Ömer radıyallahu an Nebi sallallahu aleyhi ve selleme bu konu hakkında sordu. Efendimiz, önce abdestini al sonra uyu buyurdu. Yine Hazreti Ömer, cunuplu halde uyunur mu diye sorduğunda abdest alınır ve uyunur veya diğer bir rivayette abdestini al ve öyle uyu dediği rivayet edilir.